Bu izleyeceğiniz filmdeki ürünün tüm özelliklerini bir başka üründe bulana 10.000 TL hediye ediyoruz. Okula giden çocuğa kahvaltı yaptırmakta zorlananlar, üniversite öğrencisine şehir dışında geçici mutfak donatmak istemeyenler, kendini mutfakla sınırlamak istemeyenler, evlenme hazırlığı yapanlar, tarlada, bağda soğuk yemek yiyenler, seçim ve propaganda gezilerinde nerede yemek yiyeceğini düşünenler, faturalarıyla baş edemeyenler, kilolarıyla sorunu olanlar, 40 yaşından sonra sağlığına dikkat edenler, bekarlar, gençler, öğrenciler.
Hanımlar, beyler müjde. Sizlerin beklentilerini mutfakta veya mutfağa bağlı kalmadan karşılayacak yepyeni bir ürün sunuyoruz. Olimpist komple mutfak.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Evet, güzel bir günden, güzel bir programdan sevgiler, saygılar efendim. İnşallah yine bugün sizlere yemek yapmayacağız desem de inanmayın. İnşallah yine güzel yemeklerimiz var. Kaşar peynirli pirzola dolma yapacağız sevgili izleyenlerimiz sizlere bu bölümde. Hemen malzeme listemizi veriyoruz ve yemeğimize başlıyoruz.
Bugün ben seyredeceğim, o hazırlayacak sevgili izleyicilerimiz. Böyle ben kenarda bakacağım.
Evet, inanmayın, şaka yapıyor usta.
<laughs>
5 adet pirzola kullanacağız. Tavuk pirzolamız var. 1 adet havuç.
Bakalım şaka mı yapayım, gerçek mi yapayım? Bak ben burada dikileceğim böyle. <laughs> Seyredeceğim seni.
Evet, seyret usta. 1 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, 1 tutam maydanoz, 100 gram kaşar peyniri, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 adet kırmızı biber, 1 çay kaşığı tuz, karabiber, pul biber ve kekik kullanıyoruz kaşar peynirli dolma için, pirzola dolması için. Bir tava.
Şimdi sevgili izleyicilerim, malzemelerimizi biz sizlere anlatacağız. İlk önce ne yapalım? Sizlerle beraber hemen ızgaramızın altını açalım. Suyumuzu koyalım su haznesine. Ortada biliyorsunuz su haznemize suyumuzu koyduğumuzda koku, duman, iz hiçbir şey kalmıyor. Ve sağlıklı bir şekilde pişirimimizi gerçekleştiriyoruz. Hemen ızgaramızın altını açtık sevgili izleyenlerimiz. Suyumuzu alalım, normal suyumuzu. Şimdi bir tarafında ızgaralarımızı yapıyoruz. Bir tarafında sevgili izleyenlerimiz istersek pilavımızı, çorbamızı, kavurmamızı hepsi en güzel bir şekilde hazırlıyoruz. Ve canımız ekmek pişirmek istedi. Gerçi Ayşegül Hanım sacımızı ne yaptın? Sen herhalde saklamışsın sacımızı.
Sacımızı saklamadım usta ya. Sac mı istiyorlar?
Yok yok, ben sadece gösterecektim.
Heh. Ha, onu sakladım, ortalıkta kalmasın.
<laughs> Şimdi su haznemize hemen suyumuzu koyalım. Seviye çemberine kadar suyumuzu dolduruyoruz.
Şimdi bu suyu koymamızdaki amaç da şudur sevgili izleyenlerimiz. Suyumuzu biz niye koyuyoruz seviye çemberine kadar? Etimizden ondan sonra balık olabilir, köftelerimiz olabilir, hazırladığımız her ne olursa olsun içinde yağ ve su barındıran bütün ızgaralarımızda suyumuzu kullanmamız gerekiyor. Ve suyumuzu su haznemize suyumuzu dolduracağız. O etlerimizde, sebzelerimizde akan sular direktmen o yağlar direktmen suyun içine akıyor ve su kendi içine hapsediyor ve ortaya da koku, duman çıkmıyor. Onun için suyu unutmayacağız. Hemen ızgaramıza suyumuzu da koyduk ve şimdi ısınmaya başladı. Ben şöyle Ayşegül Hanım'a şimdi yardım edeyim.
Böyle mi yapılıyor?
İsterse ben açayım, sen diğerlerini hazırla, içini doldur.
Şöyle. Doğru açtım ama değil mi usta?
Doğrudur. Sen demek yavaş yavaş öğreniyor artık.
Evet, doğru açmışım.
Evde bunları hazırlayacaksın.
Evet. Bir de hani bazısı da bilmiyorum diye iş yapmak mı <laughs> işte. O da oluyor bazen.
Kadriye abla duydun değil mi?
İtiraf ediyorum.
Ablacığım sen duydun değil mi artık? Bak nasıl yola geldi. Ben ona yemek yaptıracağım. Sen hiç canını sıkma. Şimdi hemen pirzolalarımızı ben hazırlayayım. Sen havuçları bir bana güzelce bir şekilde onlar rendede çekip kaşar peynirimizi aynı şekilde.
Rendeleyeyim mi?
Ondan sonra soğan ve sarımsağımızı ben hazırlayacağım.
Tamam. Boşuna adımıza blender demediler bizim.
Evet.
Bizlere yaptırıyorsunuz. Bundan buraya koyayım o zaman, olur mu usta?
Şimdi sevgili tamam, olur olur, oradan alırız. Şimdi 2 adet havuç kullanıyoruz. 5 veya 6 adet pirzolamız var. Sevgili izleyenlerimiz 100 gram kadar kaşar peyniri kullanacağız. 1 adet soğan kullanıyoruz ve 2 diş sarımsağı kullanacağız. Ve ondan sonra tuz, karabiber ve pul biberimizi biraz da hafif kekiğimizi içine ilave edeceğiz. Harmanladıktan sonra hazırlamış olduğumuz pirzolalarımızı içine ilave edeceğiz. Ve ondan sonra güzelce bir şekilde pişirmiş olacağız. Şöyle siz isterseniz hemen biraz daha da açabilirsiniz. Çok aşırı bir şekilde malzeme almasını istiyorsanız hemen tekrardan kenardan da biraz hafif açabiliriz. Ben biraz daha fazla malzeme alsın diye ince bir şekilde pirzolalarımı biraz daha incelteceğim.
Bu iyi. Şunu da çok hafif açtıktan sonra hazırlanmış olacak. Pirzolalarımız hazırlandı. Ben tuzu alabilir miyim Ayşegül Hanım size zahmet?
Tabii ki hemen şöyle buyurun.
Biraz da karabiber size zahmet alayım.
Tabii ki.
Hemen tuzumuzdan çok hafif biraz üzerine serpiyoruz pirzolalarımızın. Çok hafif biraz da karabiberimizi serpelim. Onu hazırladıktan sonra şimdi havuç hazır. Ondan sonra kaşar peynirimiz hazır. Soğanımız 2 diş veya da 3 diş de sarımsak da kullanabiliriz. Daha lezzetli olması için. Evet, şimdi sevgili izleyenlerimiz hemen kaşar peynirimizi güzelce bir şekilde rendelemiştik. Havuç rendelendi. Maydanozumuzu, soğanımızı, sarımsağımızı onları da doğradık. Hemen geniş bir kabımızın içine ilave edelim. Bunları tekrardan hemen harmanlayacağız, karıştıracağız. Hemen sebzemizi koyduktan sonra kaşar peynirimizi de bolca kaşar peynirimizi de içine ilave edelim. Aslında siz şöyle bir şey de yapabilirsiniz. İsterseniz kaşar peynirini sonradan da pirzolalarınızı sebzenizi aynı işlemi yapın. Sonradan da içine ilave edebilirsiniz, dahil edebilirsiniz. Kaşar peynirli nasıl yapabiliriz? Hemen tavuklarımız ızgaramızdan aldıktan sonra ondan sonra tavuklarımızın üzerine serpip öyle de bir işlem hazırlayabiliriz. Hemen sebzemizi karıştıralım. Tekrardan kaşar peynirle beraber iyice bir karıştırıyoruz. Şimdi Ayşegül Hanım biraz şöyle tuzumuzu, karabiberimizi, şöyle pul biberimizi, biraz da kekik alabilir miyim sizden?
Hemen
Sebzemiz için
şöyle tuzumuzu, yeterli mi usta?
yeterli. Tuzumuzu ilave ettik. Tekrar karıştırma işlemine devam ediyoruz. Ondan sonra pul biberimiz.
Farklı sebzeler olabilir mi usta buna?
Tabii olabilir. Farklı sebzeler de kullanabiliriz. Mesela kabak kullanabiliriz veya da istersek patlıcan kullanabiliriz.
Evet.
Yani onlar da rendeleyip içine ilave edebiliriz. Biz biraz sunum daha farklı bir şekilde olması için şöyle biraz dedik izleyenlerimiz için farklı bir sunum yapalım. Tamam, bir şey olmaz, tamam.
Kekik istediniz mi siz?
Tamam, bir şey olmaz, bir şey. Çok hafif atabilirsin.
Hı hı.
Ve tekrardan karıştırıyoruz sevgili izleyenlerimiz, hazırlandı. Ve hazırlandıktan sonra açmış olduğumuz pirzolalarımızı şöyle alalım yanımıza doğru. Ondan sonra iç harcımızı tekrardan içine ilave edeceğiz. Şu şekilde.
Sebzemizi içine ilave ettikten sonra üzerini kapatıyorum. Çok hafif. Şimdi kürdanlama işi gerçi Ayşegül Hanım biraz sabırsız da hemen çabuk bir şekilde eldivenlerini çıkardı.
Hiç problem değil.
Ben onu Ayşegül Hanım'a vereceğim.
Hemen usta.
Şöyle kürdanla güzelce bir şekilde sapladıktan sonra ondan sonra birbirini tutması gerekiyor.
Kürdanları nasıl yapacağız?
Şöyle tutturman lazım ki ızgarada pişireceğiz.
Şöyle eyvah eyvah.
Elime değil Ayşegül Hanım.
Tamam. Elinize mi geldi?
Tavuğa batırmamız gerekiyor, tutturmamız gerekiyor.
<laughs>
Şimdi elinde eldiven de oldu. Aslında sen eldiven hiç kullanmaz. Çünkü eldiven de biraz daha zor Ayşegül Hanım.
Şöyle sadece bir tane eldiven takacağım ben.
Tamam. Şu şekilde tutturacağız. Şurayı da aynı şekilde hemen bir 3 taneyle işi bitireceğiz. Şöyle tavuğumuzu ve ondan sonra şimdi bu şekilde sevgili izleyicilerim hem de pirzolalarımız biliyorsun derili olması da daha bir lezzet katacak ve daha güzel bir şekilde hazırlanacak. Ve onu da iyice bir hazırladıktan sonra şöyle pirzolarımız hazır. Ondan sonra ızgaramıza koyuyoruz. Hop. Ve pişmeye başlayacak.
Hadi bakalım.
Diğerlerini de aynı şekilde ben hazırlayayım size vereyim. Siz onları da aynı şekilde kapatın ve ondan sonra ızgaramıza koyalım, pişmeye başlasın. Sebzemiz hazırlandı sevgili izleyenlerimiz. Tavuklarımız da Ayşegül Hanım hazırlamaya başladı. Şimdi biz de sizlerle beraber bakalım ızgaramızda pişirmeye başladığımız. Bir de ekmeğimiz pişiyor. Ekmeğimiz de güzel bir şekilde hazırlanıyor. Biraz sonra ekmeğimizi de alacağız. Enfes görünüyor sevgili izleyenlerimiz. Hiç bunu çıkarmayacağız. Ondan sonra buradan Ayşegül Hanım bir ekmek çıkar çıkmaz evine götürsün o ekmeğimizi.
Oo, tamam.
Şimdi ekmeğimiz hazırlandı. Ekmeğimizi biz altını kısalım. Biraz da kısık ateşte bir şöyle 50-60 dereceyle biraz daha bir fırınımızda pişmeye başlasın. Ve biraz sonra onu da alacağız. Tekrardan sevgili izleyenlerimiz hemen pirzolalarımız da hazırlandı. Pirzolalarımızı da hemen kürdanlı pirzolalarımız yağ kullanmadı gördüğünüz gibi sadece kendi yağıyla pişiyor sevgili izleyicilerimiz.
Kürdanlı pirzola.
Tekrardan ara sıra çevireceğiz ve onda zaten biraz sonra piştikten sonra o kendi toparlanmaya başlıyor. Bir iki tane kürdanla toparlarsak zaten hazırlanmış olacak.
Evet, şöyle biraz yer açalım. Son bir tane kaldı. Onu da kapatalım.
Tamam.
Dilersek yanına sebzelerimizi de közleyebiliriz bu şekilde. Biberlerinizi de koyabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz, domatesinizi de koyabilirsiniz. Yeter ki siz yapmak isteyin, ne yapmak istiyorsanız en güzel bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Biz de ne yapalım? Şöyle domatesimizi de koyalım. Domatesimiz de közlensin. Şöyle bu belirgin olsun diye bunu koyuyoruz. Bu sevgili Abdullah kardeşimin. Elinize sağlık.
Sizlerin de ellerine sağlık. Ve <laughs> Ayşegül Bayucu'yla güzel bir şekilde pirzolalar da pişiyor.
Nasıl diyordu?
Sakın ha endişeniz olmasın, içerisini doldurduk acaba pişmez mi diye. Görüyorsunuz nar gibi kızarmaya başladı tavuklarımız. Hatta her yönüyle pişiyor. Onu da şöyle bir çevireyim ben. Ondan sonra salatamıza bakacağız. Ustamız nasıl hazırlayacak. Yemeklerimizi anlattıktan sonra vaktimiz kalırsa sizlere yine cildimize iyi gelecek olan besinlerden bahsetmiş olacağız.
Ve ondan sonra ızgaramızda, güzel ızgaramıza pişirdik.
Nar gibi kızarttık.
Nar gibi kızarttık değil mi? Evet.
Hakikaten nar renginde oldu usta.
<laughs> Evet, elinize sağlık Ayşegül Hanım.
Evet, sonra ben kestim galiba sözünüzü. <laughs> Bitti zannettim.
<laughs> Zaten kısa hemen anlatacaktım.
Evet.
Zamanımız kalmadı. Bir dakikamız var.
Kalmadı mı? Evet, tamam.
Yavaş yavaş çıkış yapalım.
İçine ne koyduk onu söyleyelim. Havuç, kaşar peyniri, maydanoz, dereotu ve taze soğan.
Havuç, kaşar peyniri, maydanoz ve evet.
Ve baharatlar efendim. O şekilde yapın, ayarlayın diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz sevgili izleyenlerimiz. Usta ellerine sağlık.
Sizin de elinize sağlık.
Hepsi çok güzel görünüyor.
Çok teşekkür ettim.
Omletimiz, ekmeğimiz, salatamız, pirzolamız, çorbamız. Değmeyin keyfimize diyoruz. Evet, hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Afiyet olsun efendim. Yarın inşallah yine tekrar sizlerle görüşmeyi ümit ederken kalın sağlıcakla diyoruz.
Oo, faturalar gelmiş yine. Curcuna kopacak vallahi. <laughs>
Geleneksel tek katlı tencerelerde yemek pişirirken veya ısıtırken kullanılan enerjinin %40'ı tencerenin gövdesindeki ısı kaybından dolayı dışarı kaçar. Siz tenceredeki yemeği değil, mutfağınızı ısıtmış olursunuz. Ne kadar çok tencerenin gövde ve kapağından ısı kaçağı olursa o kadar çok yakıt tüketirsiniz. Termosoft tasarruflu tencerede yemekleriniz pişerken oluşan enerji kaybını önlersiniz. Yemeklerinizi hem daha kısa sürede pişireceğinizden hem de tekrar ısıtma zorunda kalmadığınız için %70'lere varan enerji tasarrufu yaparsınız. Bu da ailenizin fatura maliyetini düşürecektir.
Hesabını bilen aileler termosoft tasarruflu tencere kullanır.
Termosoft mu? Aklı olan termosoft alsın. Parası cebinde kalsın. Yalan söylüyorsam eğer Allah canımı alsın. Termosoft hayattır ya.
Tasarruflu tencere termosoft. Can yakmayan tencere.